Oyun Kralı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Facebook nasıl açılır onu öğreteceğim. İlk önce böyle bir sayfa açacağız. Oturum aç yazdığınızda e, çıkar bu sayfa, ben size bulamazsınız. Linkini atarım. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi kaydolun var altta. Şimdi kaydolun dediğinizde e, tıkladığımızda tıklıyorum, bekleyin. Hadi. Heh. Böyle iki bin on beş Microsoft çıkıyor. Bu şekil. Buraya isminizi, soy isminizi, bir e-posta sallayın. Ee, buraya ben yazayım hemen. Şöyle kopyalayayım. Daha sonra unutursak. Şuraya bir de şifre. Şifremizi girdikten sonra arkadaşlar günümüzü falan bunları yaparsınız. Erkek yapalım biz. Telefon numarası fazla önemli değil. Bu çok önemli. Bunu pardon. Bunu doğru yapmamız lazım. Ee, bunu ister kabul edin etmeyin. Ben hesap oluşturdum. Kabul etmeyin. Hesap oluşturacağım. Ee, oluyor. Şifreyi kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ben hayır kaydetmeyeceğim. Sonra Facebook hoş geldine geldiğimizde buraya ismimizi, soy ismimizi, buradaki kurduğumuz e-postanın e, kurduğumuz e-postayı yazıyoruz. Daha sonra günü dediğim gibi yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Erkek veya kadın yaptığımızda bu o şeyi açtı işte. Şimdi hesap aç dediğimizde açar. Ben de bazen onay kodu istiyor. Bir hata oluştu. Lütfen tekrar deneyin diyor. Bir de ismimizi şey yapalım. Herkesin adında Facebook. Ha. Bu ismin isim kabul olmuyor. Hayır yapalım. Hesap oluşuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şifreyi kaydedebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ama en önemlisi de abone olmayı unutmayınız. Ee, bay bay.